Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu'na hoş geldiniz. Sayın Valim, şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü adına sunumlarını yapmak üzere Sosyolog Sultan Can'ı kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
2024 yılında bizim hedeflerimiz ne ve ne kadarını başardık? Sokakta çalışan ve dilendirilen çocuklar ve aileleriyle yapılan rehberlik ve bilgilendirme çalışmaları için 150 kişilik bir hedefimiz var. Şimdiye kadar bundan 8 kişiye ulaştık, 8 aileye ulaştık ve bunlarla ilgili çalışma yaptık. 551 tane personel var müdürlüğümüzde. Bunlardan da 191'ine TBM eğitimi verilmiş oldu 2024 yılında. Danışmanlık birimi tarafından takibi yapılacak olan hedefimiz 20 kişiyken bunlardan 8 kişiyle görüşmelerimiz aktif olarak sürdürülmektedir kurumumuzda. ASDEP personelleri saha ziyaretlerinde, saha çalışmalarında bağımlı olduğu belirlenen ya da bağımlılık riski yüksek olan vatandaşlara tedavi olabilecekleri yerler, bu konuda danışmanlık alabilecekleri yerler ya da tedavi imkanlarının hangi illerde yapılacağı gibi bilgilendirmeleri her zaman sunmaktalar. Yeşilay ve Osmaniye Bağımlılıkla Mücadele Platformu'yla sık bir temas halindeyiz. YEDAM'a 4 tane bağımlı birey yönlendirilmiştir. Randevularının alınmasıyla birlikte orada görüşmelere başlamışlardır. Osmaniye Bağımlılıkla Mücadele Platformu'na da bir tane vatandaşın ulaşması sağlanmıştır. Görüşmeler devam ediyor. Kabul süreci daha oluşmadı. İki çocuğun da bağımlılık sebebiyle okulu bıraktığı tespit edilmiş. Milli Eğitim'de görüşmeler yapılmıştır ve eğitimine tekrardan devam etmesi için çalışmalar yapılmıştır. Sosyal medya ve bilinçli kullanım için farkındalık amaçlı düzenleyeceğimiz eğitim sayısı 2024 yılında 500. Hedefimiz 500. Biz şu an ilk 3 ayda bu hedefi 815 olarak tamamladık. Ya yine de eğitimler devam edecek. 0-6 yaş arası çocukların teknolojiyle uygun tanıştırılması için eğitim planlamaları yapıldı. Ancak henüz kreşler ya da diğer ebeveynlerle ilgili çalışmalara başlanmadı. 100 kişilik bir hedefimiz var ilk olarak.
Milli Eğitim Müdürlüğü adına sunum yapmak üzere Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürü Ali Poyraz'ı kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına bağımlılıkla mücadele çalışmalarını arz ederim. Sayın Valim, yaklaşık 5 aydır bizim yürüttüğümüz bir projemiz var. Projemizin bir ayağında da okullar arası kısa film yarışması vardı. Kısa film yarışmamıza yaklaşık 43 okulumuz katıldı ve hepsi birbirinden değerli, gerçekten çok emek vererek yapılmış çalışmalardı. Birinci seçmekte zorlandık. Bağımlılıkla mücadele çalışmaları İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzce Osmaniye genelinde eğitim kurumlarımızın tamamında öğretmen, öğrenci ve velilerin katılımıyla yıl boyunca devam etmekte. Sayın Valimiz Erdinç Yılmaz'ın talimatıyla bağımlılıkla mücadele alanında proje üretmek, farklı bakış açıları sağlamak amacıyla İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde Bağımlılıkla Mücadele Proje Komisyonu kurularak 30 Ekim 3 Kasım 2023 tarihlerinde çalışmalarını gerçekleştirdi. Bir proje ürettik Sayın Valim.
Cumhuriyetimizin 100. yılında Bağımlı Olma Özgür Ol projesi. İl genelimizde 435 resmi ve özel okulumuzda bu projeyi gerçekleştirdik. Proje tarihlerimiz 6 Kasım 2023, 15 Ocak 2024 tarihlerini kapsıyor ama biz projenin verimli olduğunu düşünerek projeye devam ettik. Nisan ayına kadar projemiz devam etti. Eğitim ayağında önerici çalışmalar gerçekleştirdik. 5 modülde Türkiye Bağımlılıkla Mücadele eğitimleri gerçekleştirdik. Teknoloji bağımlılığı, tütün bağımlılığı, alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı ve sağlıklı yaşam. İlimizde bulunan 209 ortaokul ve lise rehber öğretmeni okulda bağımlılığa müdahale programı eğitimler yapıldı. Bu öğretmenlerimiz eğitimden sonra okullarında risk grubunda olan öğrencilerle bireysel görüşmeler yapacaktır. Okulumuzda yürütülen çalışmalara ait görseller bu projemizde en merkezi okuldan en ücra köy okuluna kadar tüm okullarımız dahil edildi. Tüm okullarımızdan görsel, projenin işte yapılan çalışmaların görselleri ve ulaşılan kişilerin istatistiklerini alarak raporlaştırdık Sayın Valim.
Sayın Valim tenzih buyururlarsa görüş ve önerileri almak üzere kürsüye davet ediyorum.
Mücadelemizi sürdürürken değişik bakış açıları kazandıracak farklı yöntemleri de deneyelim. Bu uyuşturucu alışkanlığı kazandırmak isteyen, uyuşturucu ticareti yapan, bu illeti yayanlar da zaten her türlü yöntemi, her türlü teknolojik imkanı maalesef kullanıyorlar. Dolayısıyla biz de devlet olarak, devletin kurumları olarak, vatandaş olarak, sivil toplum kuruluşları olarak bu mücadeleyi onlardan daha önde yayılmasını önleyecek, kontrol altına alacak, onları meydanı vermeyecek bir anlayışı hakim kılmak ve mücadelemizde başarılı olmak zorundayız. Ben bu anlamda mücadelesini sürdüren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu mücadeleyi her zaman söylüyorum, tekrar tekrar da söyleyeceğim. Gönüllü ve istekli vermeliyiz arkadaşlar. Şu anda Türkiye genelinde uyuşturucuyla mücadelede olsun, asayişsizlikte olsun, göçmen kaçakçılığında olsun, terörle mücadelede olsun, hemen her alanda çok iyi gidiyoruz. Geçen yılın aynı ayında ne durumdayız, bu ay ne durumdayız, Türkiye ne durumda, biz ne durumdayız kıyaslamasını yapıyoruz. İyi gidiyoruz Allah'ın izniyle. Her alanda iyi gidiyoruz. Burada da en iyi sonuçlar almak için hep beraber mücadelemizi sürdüreceğiz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.